Açtın gözlerini. Çok şükür Allah. Evladım nasıl amandın beni? Çok şükür. Ben... Seni çok seviyorum. Oh, ben sana kurban olurum. Kurban olurum. Bana bir şey olursa... Öyle, konuşma Öyle. Hastanede çalışmaya devam et. Herhalde Kübra seni yalnız bırakmaz. Sen, sen de beni yalnız bırakmazsın ki kızım. Sen beni bırakmazsın ki. Hem bak doktor. Yine herkesi ayağıma geçirmeye başladım. Biraz zessin çünkü. <Gülüyor> <Derya>. <Gülüyor> Anneme iyi bakın tamam mı? Senin kimseyi kimseye emanet etmene gerek yok. Sen buradan turp gibi çıkacaksın Demir Allah, tamam mı? Sen de Elif'e çok iyi bak Kübra. Bak, böyle konuşma kızıyorum valla. Ben bebeğimi göremeyeceğim galiba. Bunu sen Elif'in elini sakın bırakma. Ömer'imi bırakma, sakın. Çok kırdık birbirimizi. Çok kavga ettik. Özür dilerim, özür dilerim. Sizin arkadaşlığınız... ...dünyadaki en kıymetlisiydiniz. kızı helal edin. Saçmalama. Helal helal. Veda eder gibi. Sen bir kalk ben seni çok fena yapacağım. Zaten <laughs> hala çok güzelsin. Evet. <laughs> Çocukken evcilik oynarken... ...oyunu ilk ben bırakırdım. Sonra hemen yeni bir oyun başlatırdın ama... ...unutma. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.